Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size söz verdiğim üzere market videosu çekecektim ama maalesef market videosu çekemiyorum. <laughs> Çünkü son iki üç gün kaldığı için yolculuğuma market alışverişi yapmak çok saçma geldi. O yüzden market alışverişi yapmayacağım. Çok hızlı e, halletmemiz gereken kargo işlerimiz var. H and M'e gireceğim, Rossmann'a gireceğim derken size bugün alışverişimi çekeceğim. Bakalım işlerimi hallederken sizlere de günlük bir vlog gibi bir şey olur. Aslında günlük olmayacak. Akşam oldu biraz ama yapacak bir şey yok. En azından çekelim bakalım bugünkü işlerimi nasıl hallediyorum. Şimdi paketimi almaya geldim. Buradan hemen babamın bir kargosu vardı. Onu alacağım. Dışarısı o kadar soğuk ki tipimi maruz görün. Biraz sıra var. Hemen alalım bunu. Ondan sonra buradan H and M'e gideceğiz. Bankaya gideceğiz. Marketten alışveriş yapacağız. Daha sonra bakalım neler alacağız. Aklıma bir şeyler gelirse daha onları da alacağım. Evet, kargomu aldım hızlıca. Şimdi markete girdim. Sadece bu akşamlık hızlı yenilecek bir şey alacağım. Pizza tarzı bir şey alırım herhalde. Çünkü yarın sabah erkenden yola çıkacağım için e, ekstra çaba harcamak istemedim. Hemen bir şey alalım ve marketten çıkıp H and M'e doğru gidelim. Normalde sos falan da alırdım. Yani annemlere falan götürmeye ama e, küçük bavulla gittiğim için sosu yüksek ihtimalle atarlar. O yüzden gidişimde artık bir şey götürmeyeceğim Türkiye'ye. Şubat'ta gittiğimde alırım minik bir şeyler. Bir tane pizza aldım. Yine sağlıksız. Anneciğim. İlerideki Noel babalara bakın. <laughs> Çok tatlılar. Havayı tahmin edeceğiniz üzere çok soğuk. <laughs> Yani ekstra bir soğuk var bugün havada. Ee, ilk önce D H L'e gideceğiz. Oradan e, kargomuz gelmiş. Babamın kargosu vardı. Onu alacağız hemen. Ondan sonra kalan işlerimi bakalım. Aklıma geldikçe halledeceğim. Hepsini de size çekeceğim. Şimdi kargodan çıktık. Hemen karşıda Deutsche Bank var. Hızlıca Deutsche Bank'a girip oradan para çekeceğim. Daha sonra devam. Şu an günlerden cuma. Ben yarın cumartesi e, sürpriz bir yere uçuyorum. Size bu videoyu direkt bir sonraki gün yayınlamış olurum zaten. İzlediğinizde ben Ee, çok güzel bir yere gidiyor olacağım. Tam böyle Christmas ruhunu hissedebileceğimiz muhteşem bir yer. Ee, oradan Instagram üzerinden zaten paylaşmış olurum. Oranın videoları da yüksek ihtimal haftaya gelir ee, diye düşünüyorum. Şu an bankaya geldim. Buradan para çekeceğim. Türkiye'ye yanıma para götürmem gerekiyor. Para çekeyim. Ondan sonra devam edeyim. H and M'den minik bir şeyler bakacağız. Bakalım buradaki giyim fiyatları ne kadar. Onları da size göstermiş olurum. Hava o kadar soğuk ki. Ağzımdan çıkan dumandan hissediyor musunuz bilmiyorum ama hava gerçekten aşırı soğuk. Yani şu an bunu çekerken sağ elim uyuşmuş durumda. Sol elim de uyuşmuş durumda. Hemen şimdi bankaya gideyim. Banka işimi halledeyim. Yani kendi açılıyor. Evet, bu işimizi de hallettik. Ben burada bu arada Deutsche Bank'ta kayıtlıyım. Ee, ilk geldiğimde arkadaşım tavsiyesiyle buraya yapmıştım. Çoğu öğrenci Sparkasse'den yapıyor çünkü e, bloke hesap dedikleri muhabbet galiba Sparkasse ile bir bankanın ortaklığım var, tam bilmiyorum. Ama benim öyle bir şeye ihtiyacım olmadığı için ben de Deutsche Bank'ta yapmıştım. Gayet de memnunum, bir sıkıntı yok yani. Soğuktan D M'e girdim. Şimdi burada azıcık kozmetiklere bakayım. Kozmetik alışverişi de çok istiyordunuz. Şimdi size biraz kozmetik fiyatlarını çekeyim burada. Şu Maybelline'in rimellerinin fiyatlarını göstereyim. Biraz pahalı, Türkiye'de nasıl bilmiyorum ama buraya göre pahalı biraz fiyatlar. Bunlar da L'Oreal. L'Oreal'in fondöten fiyatları. Bunlar blushları. Şu blush'ı merak ediyorum ama bende Nars'ın olduğu için gerek yok almaya diye düşünüyorum. Şu Fit Me'ler de altı doksan beş. Bir ara bayağı popülerdi ama ben artık fondöten kullanmadığım için merakımdan almadım yani. Çünkü biraz katı olduğunu duymuştum bunların. O yüzden çok şey yapamadım ama şunu aşırı kullanıyordum eskiden. Türkiye'de fiyatı üç yüz lira <laughs> galiba. O kadar olunca almamaya başladım. Ee, burada da on euro olmuş. Yine Türkiye'dekiyle aynı fiyata denk geliyor galiba. Evet. Geçen gün tanesi <laughs> kaç euroydu? on euro olan ojeler. Şu N Y X'in blushlarını da çok görmüştüm. Ama tozmuş. Ve aşırı wow olamadım. Şunu kapayıp yerine koyalım. Fiyatını da göremedim. dokuz doksan beşmiş. Ama Nars'ınki daha güzel bence. Şu Manhattan'ın şu önde duran bordo ojesinden aldım. Rengi gözüküyor mu bilmiyorum. Bir de şöyle bir kahverengi aldım ama bordonun yanına koyunca hiç kahverengi gibi durmuyor. O yüzden şunu bırakmayı düşünüyorum.
Kahverengi oje hiç yok etrafta ya. Bu Essence'in ürünleri de bana gayet uygun geliyor. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Rossmann'da, Rossmann'da da var galiba. Ama çok tatlı lip balmları var. Ojeleri bir yetmiş beş. Bu gayet uygun da aşırı kaliteli gelmiyor nedense. Ben önceden şu fondöten tarzı bir şeylerinden alıyordum dört beş sene önce. Ama onları da şu an çok beğenmiyorum. Ama yine değerlendirilebilir yani fiyat performans. Burada D M'lerde ve Rossmann'larda böyle resmen eczane gibi bir bölüm var. Yani istediğiniz melatoninden tut her şeye kadar burada var. Vitaminler, çaylar, bütün reyon böyle gördüğünüz üzere. Magnezyumlar, versus versus fiyatları da şöyle göstereyim kısaca. Bu D M'in markası da şu Balea. Ben bunun ürünlerini bayağı beğeniyorum ya. Gördüğünüz üzere fiyatlar da çok ucuz. Ve gerçekten ürünleri de bence gayet güzel. Benim, e, annemin ellerinin üstünde vitiligo tarzı, e, izler çıkmıştı. Türkiye'deki doktoru buradan D M'den Balea'nın ürünlerinden almasını öğren-, önermişti. Şimdi o, o ürünü de size göstereceğim. Niye konuşamadım bilmiyorum. Bu ürünleri önermişti çünkü içerisinde işte renklendirici, başka bakayım P H, M H muhabbetinden dolayı içinde üre yok. Ee, ne diyorlardı ona ya? Ee, parfüm tarzı şeyler de yok içinde. O yüzden, e, paraben, renklendirici, renklendirici anladınız işte. O tarz şeyler olmadığı için, e, buradan almamızı önermişti ve ben her Türkiye'ye gidişimde buradan anneme duş jeli, el kremi tarzı şeyler götürüyordum. Şimdi size göstereyim hemen. Fiyatları da çok uygun. Hemen şunlar. Gördüğünüz üzere ona parfümsüz, parabensiz, renklendirici tarzı hiçbir şey yok içinde. Bunları ben götürüyordum ve fiyatları da gayet uygun. Bunun böyle el sabunlarından tutun her şeyi var. Vücut jelleri falan filan ve fiyatlara bakar mısınız? Gerçekten komik yani. Gerçekten komik fiyatlar. Şimdi iki tane oje aldım. Bu iki ojeyi alıp buradan H and M'e gidelim. Arkadaşlar burası merkez ve saat şu an altı. <laughs> Gördüğünüz üzere <laughs> çok bir insan yok maalesef. Herhalde H and M'e de bir tek ben gireceğim. Kapanmasına bir saat var. Ama bir bakınalım bakalım.
Şimdi şunlara baktım. Böyle bir şey giydiğinde içine içlik tarzı dokuz doksanmış. Yani şimdi gezmeye gittiğimizde üşüyüp içime giysem beni korur mu acaba diye düşünüyorum. Ve on euroya değer mi? on euro ucuzmuş ama aşırı ince. Neyse bunu bir düşünelim. Şurada da varmış bu tarzlar. Yok, bunlar çok daha ince. Ben şimdi e, etek arıyorum. Böyle kalın çorabın üstüne giymeye kışlık bir etek arıyorum. Hatta şort olursa daha iyi olur. Ama burada çok etek yok gibi. Bir de üst kata çıkalım bakalım. Bu arada burası kapanmak üzere. yedide kapanıyormuş. Saat altıyı yirmi geçiyor. Hemen hızlıca bakmam lazım. Yarın da sabah beşte yola çıkacağım ama hala geziniyorum etrafta. Hmm, burada güzel şeyler var sanki. yirmi dört doksan. Ya, tahminimce çarpınca aynı şeylere denk geliyor bu fiyatlar ya. Aşırı inceler ya. Fiyatları güzel. Ama aşırı ince, donarım ben bununla. Etek hiç bulamadım. Buradan umduğumuzu bulamadık. Yürüyen merdiven de çalışmıyor. Neyse ki iniyorum, çıkmıyorum. Şurada last chance kısmı yapmışlar ama hiç, hiç güzel bir şey yok. Maalesef. <laughs> Bu bana bayağı kısa gelir. Yok. Bu eteklerin hepsi bayağı kötü. Etek değil zaten bu. H and M'den beklediğimiz verimi alamadık. Hatta hiçbir şey alamadık. Niye böyle anlamadım. Hiç güzel bir şey yok. İçeride yani aa çok güzelmiş dediğim hiçbir şey olmadı. Ve etek almam gerekiyordu. Son güne bırakırsam böyle olur diyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada çok güzel bir mağaza var. Sizi oraya götüreceğim. Belki duymuşsunuzdur New Yorker diye. Çok fazla bir şey almıyorum ama bazen gerçekten güzel ve uygun parçalar çıkıyor. Şimdi bakacağım. Aradığım parça belki de orada vardır. Hava çok soğuk. <laughs> Hava gerçekten çok soğuk. Söylediğim yer burası. Girip bir de buraya bakalım hızlıca.
Fiyatına bakayım hemen sizin için. yirmi beş euro diyor. Bu etekler fazla süslü arkadaşlar. Bize gelmez. Şu gördüğünüz tüm montlar yirmi dokuz euroymuş. Burası gerçekten ucuz oluyor. Bayağı kötü. Aşağıdakiler de bayağı kötü. Niye hepsi bu kadar kötü anlamadım. Ama şu kazak elbiseleri beğendim. Ve yirmi beş euro fiyatı. Şöyle siyah. Kemerli düz bir şey alınabilir. Belki bunu alabilirim. Şöyle elbiseler de var. on altı euroya çakma aglar. Akterlikler. Biraz fazla çakma duruyor ama on altı euro. <laughs> Arkasında soruyor yazıyor. Şöyle takılar da var. Aa, bir euroya düşmüş. Yüzükler. Bunların fiyatları ne kadar? Anlayamadım. on euro galiba. Yani aksesuar alınabilir. Şapkalar. sekiz euro. Neyse, bende fazlaca var zaten. Buraya da böyle yılbaşı konseptli şeyler koymuşlar. Yani aşırı tarz değil maalesef. Uygun fiyatlı gördüğünüz üzere klasik sivitler on altı euro falan ama mesela şurası wow değil yani. Şu kısım tam Aleyna için arkadaşlar, gördüğünüz üzere her şey simli. Yani Aleyna'yı buraya atsak yüksek ihtimalle şuradaki her şeyi alabilir ama fazla onun da tarzı değil diyelim. Yani biraz kötüler. Evet, ben çok fazla bir şey alamadım. Neden alamadım bilmiyorum. Kendime uygun bir şey bulmadım. Artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
H and M'i gezmiş olduk. Aşırı da gezmedik bu arada. Çok bir şey gösteremedim. D M'i göstermiş oldum. Kendime iki oje aldım. Kargomuzu aldık. Paramızı çektik derken çok kısa böyle minik tadında bir vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Şurada durayım azıcık köşede. Videoyu bitireyim. Ee, yarın çok güzel bir yere gidiyoruz. Dediğim gibi size hepsini tek tek çekeceğim. Muhteşem bir ekiple gidiyoruz. Gerçekten muhteşem bir ekiple gidiyoruz. <laughs> Bayağı eğlenceli videolar gelecek. Tren geçiyor. O yüzden sesim gelmeyebilir. Kısa bir zamanda mikrofon almam lazım buraya. Hava soğuk. Mağazalar hakkında birkaç tane fikir edinmiş oldunuz. Ben şimdi hemen eve gideyim. Bavulumu hazırlayayım. Yarın erkenden yolculuk. Belki yolculuğumu da size küçük bir video olarak çekerim diye düşünüyorum. Kozmetik olarak daha böyle ayrıntılı bir şekilde, e, boş bir zamanımda size kozmetik alışverişi kesinlikle çekeceğim. Belki Türkiye'den de küçük bir vlog gelebilir. Farklılık yapıp artık Türkiye'de hiç çekmiyordum. Türkiye'de de küçük bir video çekerim diye düşünüyorum. Çok karanlık oldu. Aradan geçiyorum ondan. Artık bir sonraki muhteşem vlogda görüşmek üzere diyoruz. Bu vlog biraz kısa oldu. Kusuruma bakmayın. Ama yapacak bir şey yok. Elimden bu kadar gelebildi. Hatta hiç çekmeyecektim ama sizler için çekmeye çalıştım. İşlerimi hallederken kısa kısa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kanalıma abone olmayı ve, e, videoyu beğenmeyi <laughs> unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beklemede kalın. Çok güzel yerden video geliyor.